Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kanalımın ilk videosunu çekeceğiz. İlk video konuğumuz Peugeot 508. Arkadaşlar Peugeot 508 1.6 eHDI bir motora sahip. Bu motor 115 beygir güç ve 270 Nm tork üretebilen bir motordur. Aracın sıfırdan 100'e hızlanması fabrika verilerine göre 11.9-12 saniye civarındadır. Aracın total ağırlığı 1410 kilo ve bagaj genişliği de 475 litredir. Şimdi aracın incelemesine geçelim. Arkadaşlar kaputumuzu görüyorsunuz. Kaputumuz ortadan çıkıntılı, kenarlardan hafif göçük, oldukça sportif bir kaputtur. Farlarımız halojen. Bu paket grubunda aracımız aktif paket. Ortaya doğru geldiğimizde krom Peugeot logomuz, üstte Peugeot yazımız ve üçlü mazgal çıkışımız mevcut. Altlarda LED gündüz farları ve LED sis farlarımız mevcut. Araç bu şekilde. Şimdi yan tarafına bir geçelim. Arkadaşlar aracın yan tarafına geldiğimizde lastik ebatının 215 55 R17 olduğunu görüyorsunuz. Cam çerçevelerimizde krom detaylarımız mevcut. Krom kapı kollarımız da mevcut. Sinyal lambalarımız dikiz aynalarının üzerinde. Aracımız yandan bu şekilde görünüyor. İsterseniz şimdi aracın arka tarafına bir geçelim. Arka tarafa geçtiğimizde LED stoplarımızı görüyorsunuz. Sonradan takılma krom bir nikelajımız var aracımızda. Ve sonradan takılma üçgen kedi gözlerimiz mevcut. Aracın fabrika çıkışından kedi gözleri de mevcut ve kenarlarında krom detaylara sahip. Ve arkada park sensörlerimiz de mevcut. Araç bu şekilde. Şimdi bagajına bir geçelim. Bazı Peugeot gruplarında bagaj tuşu sıfır tuşudur. Ben en son Peugeot 407'de görmüştüm. Bagajımız bu şekilde açılıyor. Bagajımızın içi kaplı. Bagaj tutacağımızı görüyorsunuz. Bu tutacak vasıtasıyla kapatırız bagajı. Bagaja doğru geldiğimizde bagajımız 475 litreydi. Oldukça büyük. Kenarlardan çıkıntılara sahip bir bagaj. Şu şekilde sağ ve sol taraflarda bagaj ceplerimizi görüyorsunuz. Şu şekilde bagaj kancalarımız da mevcut aracımızda. Yine sol tarafımızda da aynı şekilde. Aracın bagajı böyleydi. Şimdi arka koltuklara bir geçelim. Aracın arka tarafına geçtiğimizde krom kapı kollarımızı görüyorsunuz. Bu şekilde bir kapı açma sesimiz mevcut. Ses oldukça tok arkadaşlar. Ben beğendim.
Bu şekilde bir kapı döşememiz mevcut arkadaşlar. Suni derin bir malzeme. Altı sert. Bu şekilde bir kapı krom, kapı açma kolumuzu görüyorsunuz. Krom kaplı. Önde bir ses çıkışı mevcut. Altında piyano bilek kapı tutacağımız ve onun arkasında da kapı ve cam otomatiğimiz var. Arkadaşlar aracımızda 4 camımız otomatik. İki bölmeli bir kapı cebimizi görüyorsunuz. Burası daha dar, daha geniş ama burası daha dar arkadaşlar. Ses çıkışımız yine burada da var. Arkanın görünüşü bu şekilde. Arkaya doğru geçtiğimizde kolçağımızı görüyorsunuz arka tarafta. Bu kolçak kapaklı bir kolçak ve iki tane bardaklığa sahip bir kolçak ve kapaklı aynı zamanda. Bu şekilde açılır kapanır ve buradan da araca bagajına erişim sağlanabilir. Bir çekmece vasıtasıyla, ben çekmece diyorum. Çekmece vasıtasıyla aracın bagajına erişim sağlanabilir. Arkadaşlar burada aracımızın iki tane klima çıkışı mevcut. Ve 12 voltta çıkışımız var. Arka tarafı çok rahat bir araçtır bu araç. Ve burada da kullanışsız küçük bir gözümüz var. Diz baş mesafesine de bakacak olursak arkadaşlar benim boyum 1.80. 1.80 boya sahip bir insan şu şekilde 4 parmak bir diz mesafesi, bir 5 parmakta baş mesafesi var. Araç gerçekten geniş bir araç. Arkadan benim gözümün önünden görünüş bu şekilde. Arka taraflar daha yüksekte konumlanmış. Şimdi ön tarafımıza bir geçelim. Arkadaşlar ön tarafa doğru geçtiğimizde kapı sesimiz burada daha tok. Kapı malzemelerimize bakacak olursak öndekiyle aynı malzeme ama bunun altı daha yumuşak arkadaşlar. Yine kapı kromumuz var. Kapı açma kollarımızı mı görüyorsunuz? Krom detaylara sahip. Burada yine bir ses çıkışımız. Burada yine piyano bile kapı kolumuz. 4 camımız otomatikti. Çocuk kilidimiz mevcut aracımızda ve sağ sol ayna ayarımız mevcut. Kapı cebimiz oldukça geniş arkadaşlar. Arkasına doğru gidiyor. Bayağı geniş bir kapı cebimiz var. Ve koltuklarımız arkadaşlar elektrikli. Bu şekilde ileri geri ayarı, bu şekilde sırtlık ayarı. Buradan da bel desteği ayarı. Yani vücudunuz nasılsa vücudunuza göre koltuk sizi sarabiliyor. Oldukça güzel. Burada bir kaput açma mandalımız. Burada start stop tuşumuz, elektronik el frenimiz, bagaj ve benzin deposu kapağı açıcımız mevcut. Düğme ile açılır.
Benzin depomuz. Bu şekilde ASR off tuşu ve Eco off tuşumuzu görüyorsunuz. Far yükseklik alçaklık ayarımız mevcut aracımızda. İçine doğru binelim. İçine doğru bindiğimizde arkadaşlar 3 kollu bir direksiyonumuz mevcut. Buradan cruise kontrol ayarları yapılıyor. Buradan ses açıp kapatma tuşlarımız var. Burada set plus, set minus ve set pause ayarlarımız var. Burada yol bilgisayarı ayarımız, burada da multimedya müzik değiştirme ayarımız mevcut. Burada da telefonla konuştuğumuzda telefonu açıp kapatmaya yarayan düğmelerimiz mevcut. Kadranlarımız bu şekilde arkadaşlar. Aracımız 122 binde. Burada hayalet ekran benzeri bir şey var. Araba çalıştığında buradan bir ekran çıkar. O şekilde. Hatta aracımızı çalıştıralım. Bu şekilde kadran selamlamamızı görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan bir ekran çıktı. Ekranda hız göstergesi falan yazıyor. Şu şekilde göreniniz vardır. Şu şekilde görünüyor. Dokunmatik multimedya ayarlarımız var arkadaşlar. Park yardımı, kör nokta kontrolü, anlık bilgiler bu şekilde ayarlanabiliyor arkadaşlar. Bu tuş vasıtasıyla dijital hız göstergesi, bulunduğunuz konum, dinlediğiniz radyo, aracın yakıt tüketimi ve anlık yakıt tüketimi ve ne kadar gideceğini gösteren göstergelerimiz mevcut. Bu şekilde arkadaşlar. Aracımızı kapatalım. İçeride de krom detaylarımızı görüyorsunuz. Klimaların etrafında krom detaylarımız mevcut. Bu şekilde bardaklıklarımız mevcut arkadaşlar. Bardaklığımız bu şekilde açılıyor ve bu şekilde kapanıyor. Dörtlü flaşör tuşumuz ve kilit açma kapama tuşumuz mevcut burada. Burada piyano black kaplı ses sistemi ayarlarımız ve klima ayarlarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Dijital klima var bu aracımızda. Bu şekilde ayarları da yapılıyor buradan. Arkadaşlar aracımızda yarı otomatik vites mevcut. ETG 6 olarak geçer bu vites. Tork konvertörlü bir vitestir. Bu şekilde bir S modumuz. Burada küçük bir gözümüz sürgülü, küçük bir gözümüz mevcut. Bu tarafa doğru geldiğimizde arkadaşlar aracımızda ileri geri hareket edebilen bir koldur bu. Ve USB girişli ve 12 volt çıkışlı bir kolçağımızı görüyorsunuz. Bu şekilde de kapanır.
Torpidoya doğru baktığımızda torpidomuz bu şekilde arkadaşlar, düğme vasıtasıyla açılıp kapanır. İçinde ışıklandırma olan ama şu an çalışmayan bir torpidomuz mevcut. Bu şekilde de kapanır. Ortada kararma özelliği olan bir dikiz aynamız. Burada da kemerlerin takılıp takılmadığını gösteren göstergemiz mevcut. Burada aydınlatma grubumuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde. Ortada bir aydınlatmamız, kenarlarda da okuma lambalarımız mevcut. Yukarı doğru çıktığımızda burada sol tarafta ve sağ tarafta ışıksız makyaj aynalarımız mevcut. Arkadaşlar, Peugeot 508'in iç ve dış detaylarından bu şekildeydi. Umarım videoyu keyif alaraktan izlemişsinizdir. Dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım sizlere. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi günler.